Merhaba Para Bilgi Kanalı izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize bol bol selamlar ve iyi hafta sonları diliyorum. Evet, cumartesi günü borsanın kapalı bir olduğu günde daha çok genel borsa haberleriyle, bilgilendirmeleriyle sizlerin karşınızda oluyoruz. Bugünkü özel haberimiz yakın dönemde genel kurul düzenleyecek Borsa İstanbul şirketleri ve bu şirketlerin genel kurul tarihleri arkadaşlar. Lütfen burada verecek olduğumuz borsada görev e, paydarı olan hissedar hisseleri olan şirketlerle ilgili yatırım tavsiyesinde bulunmadığımızı söyleyelim. Burası bir haber kanalıdır. Ayrıca arkadaşlar kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayınız. Evet, Borsa İstanbul'da yakın tarihte genel kurul düzenleyecek olan BİST şirketleri belli arkadaşlar. Kasım ve Aralık ayları için konuşuyoruz. yirmi iki Kasım'da Aztek ve Kront genel kurul düzenleyecek. yirmi beş Kasım'da Galatasaray ve K R P L S Koroplast Ambalaj oluyor. O genel kurul düzenleyecek. yirmi sekiz Kasım'da Froto yani Ford Oto genel kurul düzenleyecek. yirmi dokuz Kasım, Kasım'da USAK genel kurul düzenleyecek. dokuz Aralık'ta da Trabzon Liman İşletmeleri T L M A N e, koduyla genel kurul düzenleyecek arkadaşlar. Evet, şirketlere yatırım yaptığınız zaman Borsa İstanbul'da onların genel kurullarını, ne yaptıklarını ettiklerini, yönetim kurumlarını takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şüphesiz ki yatırımlarını takip ediyorsunuz. Bütün şirketlerin kap açıklamalarını görüyorsunuz. Fakat bu genel kurullar genellikle gözden kaçıyor. Bu yüzden bu haberi yapmaya ihtiyacı hissettik. Evet, yatırım tavsiyesi yapmadık. Lütfen buna dikkat edin ve lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol bol kazançlar.